Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah nasip ederse bugün hadis kitabımızdaki birinci hadisimiz olan Cibril hadisine devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi Cibril hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve vahiy meleği olan Cibril'in imanla, İslam'la, ihsanla ve kıyametle ilgili diyaloğunu izlemiştik. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Cibril iman nedir diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman maddelerini saydı. Bugün o iman maddelerinden ahirete iman bölümünü konuşmuş olacağız. Belki de imanı en dinamik tutan mesele ahirete iman meselesidir. Çünkü bir insan ahirete iman ediyorum dediğinde aslında beynindeki karşılık alma güdüsünü aktif bir hale getirmiş demektir. Zaten alemlerin Rabbi olan Allah bütün insanları karşılık alma güdüsüyle yaratmıştır. Bir insan gidip bir ay bir yerde çalıştığında bunun karşılığı nerede dediğimizde banka hesabında rakamsal bir değer görmek ister. Ya da insanlardan bir teşekkür almak, onların bize bir sağ ol demesi bizim için önemli bir noktaya evrilir. Çünkü bizler karşılığı olmadan bir şey yapmaya programlanmış kimseler değilizdir. İnsan olmamızdan mütevellit illaki karşılık alma güdümüzün tatmin edilmesi lazımdır. Bakınız, burada bağımlılıkla ilgili bir ders yaptık. Bağımlılıktaki temel güdü neydi? Haz alma duygusunun tetiklenmesiydi. Eğer bu haz alma duygumuz, karşılık alma duygumuz başka bir şeyle tetiklenebilirse, nitekim sahabe efendilerimizin haz alma duygusu namaz ile tetiklenmiştir. O zaman beyindeki ödül mekanizması doğru bir şekilde işletilir ve insanın kötü bir bağımlılıktan sıyrılıp hayırlı bir şeye muttali olması gerçekleşebilir. Tıpkı bu örnekteki gibi ahiret de bu dünyada yaptığımız şeylerin karşılığı hüviyetindedir. Böyle olduğu için insan yaptıklarını neden yaptığı, bir meseleden neden nehy olduğunu düşündüğünde doğru bir çıkarım yapabilir. Mesela bunu örnekleyecek olursak, günümüzde insanlar hayır yapabilirler, yardım yapabilirler, iyi şeylerin peşinde gidebilirler. Bunları yapmalarının sebebi ya işlerinde hissettikleri mutluluk duygusudur ya da insanların tebrik etmesidir.
Bir meseleden de nehyolunmuş olabilirler. Ya devletin kanunlarından dolayı nehyolurlar ya da vicdan diye alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin içimize koymuş olduğu bir hakem tarafından nehyolunmuş olabilirler. Oysa ki ahiret bütünüyle bunları kuşatan bir şey hüviyetindedir. Mesela bir insan iyilik yapıyor. İyiliği ne için yapıyor? Ya kendini tatmin etmek için yapıyor ya da insanların alkışını toplamak için yapıyor. Oysa ki Allah için yapılmayan hiçbir iyilik gerçek iyilik hüviyeti kazanamaz. Bunun asli sebebini incelediğimizde ya alkış toplamak vardır ya da kameralarla bir eve girip milyon tıklanma alma güdüsü yatmaktadır. Böyle olunca da evet bu bana iyiliktir ama karşımdaki insana muhakkak zulümdür. Adam bir meseleye ihtiyacı olduğu için, bir çift ayakkabıya ihtiyacı olduğu için senin evine kamerayla girmene izin verebilir. Ancak 10 sene sonra, 20 sene sonra çocukları tarafından bunlar izlenildiğinde çok mutlu oldum demeyecektir. Çünkü bir insanın izzet ve şerefinin ayakları altına alınması asla alkışlanacak bir mesele değildir. İslam ise bu duyguyu doğru bir şekilde tatmin eder. Öyle tatmin eder ki karşılığı ben sana vereceğim. Muhakkak karşılığını misliyle alacaksın ama karşındaki insanın izzet ve şerefini de ayaklar altına almayacaksındır. Toplumsal huzur ve barışı düşündüğü gibi benim duygularımı da önemser. O yüzden İslam'ın hakim olduğu topluluklarda hayırlar gizli yapılır. Alemlerin Rabbi olan Allah'a adanır. Tatmin edici duygu da Allah'tan beklenir. İşte bunun çözümü de ahirettir. Maalesef ahiret inancının sarsıldığı, ahirete imanın temelsiz kaldığı bir toplulukta tabii ki de insanlar kameraları alıp bir eve girecekler ve yardım kolilerini götürüp arkada da duygusal bir fon müziğiyle insanlara milyon tık için bunu izletecekler. Bunu da hayır yaptık diyecekler. Zaten adamın bunu yapması için, buna tetiklenebilmesi için elinde başka bir argüman olmadığı için muhakkak o yöne sevk edilecektir. Oysa ki İslam ahireti gösterir. Ahirette karşılığı alınabilecek amellerin yapılabilmesi için de o emelin gizliliğini önemser. Yani kimsenin izzet ve şerefini ayaklar altına almaz. Demek ki bizler ahiret inancına bakarken bu sonra gelecektir, ölünce gelecektir diye bakmamamız gereklidir. Asli ahiret inancının bize faydası toplumsal olarak insanların izzetinin, duygularının ayaklar altına alınmaması demektir. Demek ki ahiret inancı bile dünyaya bakıyor. Alemlerin Rabbi olan Allah kulların izzet ve şereflerini güvence altına alıyor. Kimsenin duygularının sömürülmesine izin vermiyor. Durum böyle olunca da İnsanlar aşağılanmıyor, kendi çocuklarının gözü önünde düşük bir seviyeye düşmüyor. Hem o adamın duygusu tatmin oluyor, hem toplumdaki yardımlaşma duygusu en üst seviyelere çıkıyor, hem de yardımı yapan alkış toplamak için değil de Allah'ın rızası için bunu yapıyor. O zaman şunu diyebiliriz. Ahiret inancının en temel faydası toplumun izzet, şeref ve ahlakını muhafaza etmektir. Bir insan birinin alkışı için, bir insan 100.000 beğeni için bir iyilik yapıyorsa gerçekten ahlaklı diyebilir miyiz? Gerçekten iyi insan olmuş diyebilir miyiz? Böyle bir şey dememiz mümkün bir hale gelebilir mi? Mümkün değil. Niye? Çünkü cebinde 1000 lirası olsa bile kamerası yoksa 1 lirasını vermez sana. Ancak telefonunun şarjı varsa, kamerası da düzgün bir şekilde çalışıyorsa telefonunu çıkar, çekim yapmaya başlar, 100.000 beğeni alacağından eminse 500 lirayı da verir. Bu neyi gösterir? İslam'ın ahiret bilincinin oturmadığı toplumlarda ahlakın oturabilmesi mümkün değildir. Ama insan bilir, Allah semi ve basirdir. Her yerde duyan, işiten, gören ve duyup işittiklerinin karşılığında muhakkak karşılığını verendir. Böyle bir insan mutlak manada ahlakı kuşanır ve kimse yoksa, telefonunun şarjı yoksa bile cebindeki 1000 liranın 10 lirasını çıkarıp verebilir. Bunu da hiçbir karşılık beklemeden, insanların beğenisine, alkışına tenezzül etmeden, insanların izzet ve şereflerini yerlere düşürmeden yalnızca Rabbinin rızası için, Rabbinden alacağı karşılık için yerine getirir. O zaman tekrar, tekrar, tekrar söylememiz gereklidir. Ahiret inancının bu dünyadaki en büyük faydası insan onuru ve izzetini muhafaza etmek, gerçek bir iyilik ahlakı oturtabilmektir. Bakara suresinde alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle bu konuya dikkat çekip bize şöyle söylemektedir. Gerçek iyilik, gerçek bir yüzlerinizi doğuya ya da batıya çevirmeniz değildir. Aksine gerçek iyilik Allah'a ve Resulüne iman etmek deyip iman ilkelerini alemlerin Rabbi olan Allah zikredip ameli boyutta da namaz gibi, zekat gibi, insanlara yardım etmek gibi meseleleri ardı arkasına zikretmektedir. Aslında Rabbimizin burada asli olarak söylemek istediği Allah'a ve Resulüne iman etmeyen birinin, ahiret bilinci olmayan birinin doğru bir şekilde iyilik anlayışı olmayacağı, çünkü insanlardan alkış toplamak için yapılan her şeyin aslında bireysel bir menfaate dayalı olduğu ve bu menfaatlerin de insanların izzet ve şereflerini yere düşürdüğü gerçeğidir. Allah Azze ve Celle bunu bildiği için bana inananlar gerçek iyiliğe erişirler diyor.
Demek ki bizler de böyle bir tutum ve davranışın içine girmeliyiz. Bunu tedarik edecek unsurun da ahiret bilinci olduğunu bilmeliyiz. Ahiret bilinciyle ilgili bilmemiz gereken ikinci mesele ise insandaki adalet duygusunun doğru bir şekilde tatmin edilmesidir. Bakınız, İnsan et ve kemikten müteşekkil bir canlı değildir. Cenab-ı Hak bize duygular vermiş, duygularımızın eşliğinde değerler ve yargılar sahibi olmuşuzdur. Kimse duyguların aşağılanmasını, kendisinin küçük görülmesini sevmez. Bundan dolayı tatmin olabilmez. Ama maalesef dünyadaki sosyal statüden dolayı bazı insanlar bazı insanları aşağılarlar ve onlardan daha üstün olduklarını beyan ederler. O insanların duygularını görmezden gelirler. İşte ahiret inancı bunun da önüne bir engeldir. Yaparsan bir adaletsizlik, insanları incitirsen, eğer onların duygularını hakir görürsen, sırf sosyal statünden dolayı üstünlük taslarsan, unutma bunun bir hesabı vardır, ayağını denk al diyebilmektir. Hiçbir kanunsal madde, hiçbir anayasa bunu temin edemez. Çünkü anayasal düzenlemeler insanların duygularını, insanların sosyal hayatta yaşamış olduğu her adımı gözetim altına alamaz. Ama kalpleri bilen, latif olan alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle bunu denetim altına alır ve bu hesabın bir yerde olacağını beyan eder. Bu noktada oldukça önemlidir. Mutlak manada adaletin sağlanacağını bilenler sosyal statüleri dolayısıyla kibirlenmezler. Sosyal statüleri dolayısıyla birilerini yermezler, onları aşağılamazlar. Çünkü bilirler, bu dünyada bir kanun hesap sormasa da ahirette bunların hesabı muhakkak gelecektir. Üçüncü olarak ahiret inancı olan kimselerde imtihan bilinci vardır. İmtihan bilinci bizim olaylara karşı tahammül etmemiz, sabır gösterebilmemiz demektir. Mesela bir insan fakir bir insanın çocuğu olarak dünyaya gelmiş olabilir. Onunla aynı sınıfı paylaşan bir arkadaşının babası da dünyaca zengin birisi olabilir. Bundan dolayı o çocuk çok lüks bir hayat yaşarken diğer çocuk açlık, susuzluk gibi pek çok şeye tahammül etmek zorunda olabilir. Bu çocuğun ahiret bilinci yoksa, bir mükafat noktası yoksa tahammül ve sabrı nasıl gerçekleşebilir? Ya da bu çocuğun suça bulaşmasının önündeki o zengine verilmiş, ben de ondan hakkımı alacağım, hakkımı ondan devşireceğim, bundan dolayı her türlü gayrimeşru yola meyledeceğim demesinin önündeki engel ahiret bilincidir. Ya da bir kanser hastasının, bir Lösemi olmuş, kanseri müptela olmuş birinin sabredebilmesini temin edecek şey ahiret bilincidir. Burada hayatın zorluklarına karşı direnirsek, isyan etmezsek, yanlış işlerin peşinde gitmezsek muhakkak bunların mükafatını alacağız meselesini düşünebilmek bize güçlü bir psikoloji vermektedir. Bakınız, ahiret inancının en temel öğelerinden birisi de insanın psikolojisini dinç, dinamik ve doğru bir şekilde tutabilmektir. Bugün yaşamış olduğumuz çağda intihar vakalarının günden güne arttığını görüyoruz. Niye? Çocuk iş yok bakıyor. Bakıyor evlilik yok. Bakıyor okulu bitirememiş. Bitirse de hayatını yoluna koyamıyor. Bu umutsuzluklardan dolayı hayatına son veriyor. Ama ahiret bilinci olan birisi bunların hepsini bir imtihan olarak görüyor ve imtihanı doğru cevabı vermesinin de olmuş olduğu durum noktasında sabretmesi olduğunu görüyor ve durumu değiştirmek için mücadele etmenin de ibadet olduğunu bildiği için ahirete bir yatırım olarak biliyor. Hayata bir kayıp olarak bakmıyor. O yüzden Kur'an-ı Kerim Eyüp Aleyhisselam gibi hastalığın en şiddetlisine uğramış bir kimseyi bile isyan etti demiyor. Allah'ım bana bir hastalık dokundu, sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diyor. Neyi biliyor? Evet, bu dünyada hastalıklara müptela olmuş olabilirim ama hayat bu dünya hayatından ibaret değildir. O yüzden psikolojisi yıpranmıyor. Geçip gidecek bir mesele için kendi zihin dünyasını alt üst etmiyor. Bugünkü toplumlara baktığımızda, ahiret bilinci olmayan insanlara gittiğimizde ise zaten 50-60 senelik bir ömüre haiz. Bu kadar ömrü olan birisinin 40 senelik ömrü kötü gittiyse psikolojisi bir zahmet bozulsun onu. Onun motive edecek, geçen 40 senesini geri getirecek bir argüman yoktur ki. Olmadığı için de psikolojisinin bozulması, psikolojik rahatsızlıklara müptela olması, hatta ve hatta intihar etmesi onun için sıkıntılı bir durum değildir. Çünkü geçen 40 senelik, 50 senelik sefaletle yorulmuş, hastalıkla yorulmuş ömrünün ya da bir suçlama atılmış, 40 sene boşu boşuna cezaevinde yatmış birini teselli edebilecek argüman nedir? Bu insanların zihin dünyasını dosdoğru bir şekilde tutacak, olaylardan etkilenmemesini sağlayacak mesele nedir? Ahiret bilincidir. Yahu ahiret bilinci yalnızca karşılık alma mekanizması değil. Bu dünyada güçlü bir psikolojiye erişmek için %100 gereklidir. Hiçbir psikolog ahiret bilincinin vermiş olduğu dayanıklılığı insana veremez.
Ya da hiçbir terapi ahiret bilincinin vermiş olduğunu veremez. 30 senesi kaybolmuş bir adama sil geçmişi yeniden başla hayatı diyebilirsin. Ama ahiret bilinci 30 sene dayandığın bir karşılığı var der ve 30 senesini bile bir kayıp olarak görmesinin önüne engel olur. O yüzden Yusuf Aleyhisselam zindanda yıpranmamış. Yakup Aleyhisselam oğlu uzaklarda, gurbette kalmış. Sanki oğlunu öldürdüler, süsü vermişler ama Rabbine isyana götürmemiş, bundan dolayı intihar etmemiş. Bilmiş ki sabrımın bir karşılığı vardır, Allah beni imtihan etmektedir. Bu geçen günler de bir kayıp değil, aksine Rabbimin katında bir kazanç olarak geri gelecektir. Böyle bir psikiyatri sistemi daha icat edilmemiştir. Böyle bir psikolog daha dünyaya gelmemiştir. 30 senen geçiyor, 40 senen geçiyor, sen bunu kayıp olarak görmüyorsun. Allah katına bir yatırım olarak, bir yatırım vesilesi olarak görmeni sağlıyor. Eğer ahiret bilincine bu psikolojik nazariyelerden bakabilirsek, bu noktalardan görebilirsek müminlerin asla kaybetmediğini görürüz. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu konuya değiniyor ve bizlere şöyle bir nasihat ediyor. Müminin her haline şaşılır. Onun başına bir şey gelir, ayağına bir şey batsa bile o buna sabreder, Rabbine isyan etmez, Allah bundan dolayı ona bir ecir verir. Bir hayır işler, Allah bundan dolayı da ona ecir verir. Müminin her haline şaşırır çünkü o Rabbi noktasında doğru işler yaptığında hali önemli değil, yapmış olduğu davranışın karşılığını alacağını bilir. Bu noktada hayatını sevk eder diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. O zaman ahiret bilincinin bugünkü toplumsal çöküşün, bugünkü psikolojik çöküşün önündeki en büyük engel olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ateizm ve deizmin verdiği en büyük zarar yalnızca ahlaki bir zarar değildir. Zaten ahlaki çöküşün de temelinde yapmış olduklarının hesapsız olduğunu düşünmek vardır. Ancak ruhsal çöküşün önündeki en büyük engel olan ahiret bilincini kaldırdığımız zaman insanların ruhsal çöküşünün, psikolojik yıpranmasının önüne geçmek maalesef mümkün değildir. Bu noktada diğer dikkatimizi çekmemiz gereken mesele, bu dünyada şer'i hukuk da olsa yapılan her şeyin karşılığını doğru orantılı bir şekilde vermek mümkün değil. Mesela Netanyahu dediğimiz kişi yüz binlerce insanın katili oldu. Yüz binlerce kardeşimizin şehadete yürümesine kötü olarak vesile oldu.
Allah onlara da lanet etsin. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle daha bu dünyadayken yaptıklarının karşılığını bizim ellerimizde, ümmeti Muhammed'in çocukları elleriyle onlara göstersin. Ancak bu adama nasıl bir ceza verebilirsin ki yaptığı bütün her şeyin karşılığını görebilsin? O yüzden ahiret aslında mutlak manada adaletin sağlanacağı yerdir. Bizdeki adalet duygusunun tatmin edilebilmesi için muhakkak ahiret bilincinin, ahiret inancının da olması gerekir. Eğer ahiret olmazsa her yapanın yaptığı yanına kar kalır kardeşlerim. Ama ahiret olursa, ki %100 muhakkak vardır. Çünkü mezar bir son değil, hayatımızın notlandırılmasıdır. Orada işte sonsuz bir hayatta yapmış olduğu azabın karşılığını ahirette muhakkak alacaklardır. İşte bu da insandaki adalet duygusunun tatminidir. Bakınız, hepimiz bir hayatın içindeyiz. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle bu hayatı yaşamak için bize bir müfredat göndermiş. Bu müfredat Kur'an-ı Kerim'dir. Bu müfredatı uygulayacak hocalar, öğretmenler, muallimler göndermiş. Bu muallimler peygamberlerdir. Eğer ortada bir müfredat varsa, bu müfredatı uygulayan alimler, hocalar varsa muhakkak yapılanların hesabının da olması, bunların bir notlandırılmaya tabi tutulması gereklidir. Bu da kabirdir. İnsan hayatı bittiğinde müfredat ve alimlerden almış olduğu ders neticesinde hayatını, bedelini ödemek zorundadır. O yüzden ahiret bu noktayı nazariyeden de önemlidir. Peki müminler noktasına geldiğimizde ahiret inancımız var. Güçlü bir psikolojiye sahibiz. Duygularımızı doğru bir şekilde tatmin edebiliyoruz ve yaptığımız her şeyi Allah için yaptığımız için toplumsal olarak da insanların aşağılanmasının, insanların izzetsiz bir şekilde görülmesinin de önüne geçiyoruz. Peki bunları yaptıktan sonra müminlere nasıl bir fayda sağlamış olabiliriz? Müminler yaşamış olduğu hayatlarında yapmış oldukları her şeyin bir neticesi olduğunu bildiği için onlar sürekli manada kötü işlerden kendilerini muhafaza ederler. Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Hakiki müminler, Allah'ın Rabbani kulları seher vakitlerinde istiğfar ederler. İstiğfar etmek demek estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah demek değildir. İstiğfar etmek demek insanın yapmış olduğu hatalarını değiştirmek için büyük bir mücadele ve gayretin içine girmesidir. Çünkü yapmış olduğumuz her şeyden sorumluyuzdur ve bu yapmış olduklarımızı değiştirirsek alemlerin Rabbi olan Allah'ın vaadi neticesiyle sorumluluk ortadan kalkacaktır ve bizlerin kamil bir ahlaka erişmesi de adım adım gerçekleşecektir. Bir insan bugün 3 tane hata etmiş olabilir. Seher vaktinde kalkar, uykusunu böler, Rabbine bir daha onları yapmayacağını, nefsini o kötü ahlaktan arındıracağı için istiğfar eder. Affet beni ya Rab, bundan vazgeçtim, sen de yolumu kolaylaştır ve ahlakımı güzelleştir der. İşte mümin ahiret bilinci olduğu için sürekli ahlakını tekamül ettirir ve Müslüman dediğimiz insanın ahlakı günden güne zirveye yükselir. O yüzden bir insanın yüksek ahlaklı olabilmesi için muhakkak ahiret bilinci olması lazımdır. Hepimiz biliyoruz ki bu dünyadaki her şey alemlerin Rabbi olan Allah'ın isimlerinin tecellisidir. Eğer bu tecellilerden mahrumsak istiğfarla aramızdaki duvarları kaldırırız ve kendi nefsimizi tekamüle erebilmek için yüksek bir ahlak noktasına eviririz. Bakınız, dünyadaki en ahlaklı insanları izlediğimizde Ebu Hanifeleri, hatta onlardan da daha ötesi sahabe neslini görürüz. Onlar bir karıncayı incittiklerinde bile dönerler, bunu yaptıkları için Rablerine istiğfar ederler. Niye? Yaptığımın bir bedeli var ve bu yaptığım Allah'a göre yanlış bir davranıştır. Benim de bu davranışlardan arınmam gerekir ki cehennem azabından kurtulayım, alemlerin Rabbi olan Allah'ın rızasına erişeyim derler. Bu aslında insan için bir nimettir. Çünkü ahlakı günden güne tekamüle doğru evrilmektir. Bize herhangi bir sistem gösterin, herhangi bir şey gösterin ki insanı ahlaken tekamüle ilerletsin ve bunu da dışarıdan hiçbir zorlama olmaksızın kendi iradesiyle gerçekleştirsin. İslam ahlakını bezenmiş insanlara baktığımızda bir noktaya kadar Allah'ın azabından çekindikleri için kötü ahlakı terk ederler. Ama ahlakları düzeldikçe riyadan, şirkten, hasetten ki bunlar kalbi hastalıklardır. Ama ahiret inancı olan bir mümin Allah'ın kalplerde olanı da gördüğünü ve muhakkak orada ortaya çıkaracağını, bundan dolayı hesabı tutulacağını bilir. Yanındaki kardeşine bile haset etmekten, onunla ilgili kötü düşünceler beslemekten kendini geri tutar. Bu öyle bir noktaya evrilir ki artık cehennem azabından korktuğundan dolayı değil, yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'ın rızasını kazanmak için mücadele eder. İşte bu seviyeye eriştiğinde yüksek ahlaka erişmiş insanların seviyesine gelir. Bu demek değildir ki Allah'ın gazabından korkmaz. Allah'ın gazabından korkar. Ama birinci önceliği Allah'ın gazabından sakınmaktan öte onun rızasını kazanmak için mücadele etmektir.
Böyle bir insan olduğumuzda düşünün, zihnimden geçeni bile tahkik ediyorum. Dolayısıyla yanımdaki arkadaşımla ilgili kötü düşündüğümde bile bunun haram bir şey olduğunu düşündüğüm için zihnimdeki o kötü düşüncelerden bile sıyrılıp atıyorum. Böyle bir insanın kötü ahlaklı olabilmesi, toplumsal olarak sıkıntı çıkaracak bir hüviyete bürünebilmesi mümkün müdür? Tabii ki de değildir. İşte İslam'ın ahiret bilincini insanlara vermesindeki en temel meselelerden birisi de budur. Son olarak ahiret bilinciyle ilgili konuşmamız gereken mesele, ahiret bilincinin bizim üzerimizde bir denetleyici olmasıdır. Mesela bugün devlet adamları var. Diyelim ki bir grup diğer bir grubu denetliyor. O grubu da başka bir grup denetliyor. Ama en üst seviyeye geldiğimizde o grubu kimse denetleyemiyor ya da onu denetleyeni de biri denetliyor ama bir noktaya geldiğimizde zincir boşa çıkıyor ve o kimseler artık denetimsiz bir alana düşüyorlar. İşte ahiret bilinci bu insanları onu gösterirler. Seni denetleyecek kimse olmasa bile sen kendi nefsini denetle. Eğer bu denetlemeleri yapmazsan, nefsinin üzerinde bir müfettiş olup kendini tekrar tekrar hesaba çekmezsen muhakkak Allah seni hesaba çekecektir der ve toplumda hiçbir denetim mekanizması olmasa bile, ki denetim mekanizmaları olması gerekir. Çünkü Allah'ın müdebbir ismi tedbir almamız gerektiğini bizlere hatırlatmaktadır. Olmasa bile alemlerin Rabbi olan Allah'ın bizi denetleyeceğinin bir göstergesidir. İşte böyle bir ahiret inancımız olursa, ahirete iman edersek toplumsal olarak bu kazanımları elde etmiş müminler oluruz. Alemlerin Rabbi olan Allah ahirete imanı doğru bir şekilde anlamayı ve ruhumuzun üzerindeki tesirleri hakkıyla görebilmeyi bizlere nasip etsin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayalimiz Allah'ın nurunu tamamlamasıdır ve bizim hayalimiz Allah'ın güvencesi altındadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.